Sabah mı oldu ya? Öf, yine sabah olmuş. Yine fakirim. Dolabımdan şu meyvelerden var. Bir de iki tane et var. Onlarla geçiniyorum ya. Şu meyveleri yiyeyim de etler sonra kalsın. Tamam, bunlar beni doyurur. Koyayım geri bunu. Hiç kılıcım falan da kalmadı. Dışarıdaki creeperların hepsi kılıçlarımı falan da götürdü. Bari odun kırayım biraz da kendime ağaçtan odun falan yapayım. Tek odalık evde yaşıyorum ya. Vallahi delireceğim. Bir köy falan bulsam ne olur? Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Vallahi bugün de benim de sinirim bozuk ya. Dün gece Creeper'ın birisi geldi, benim evi patlattı. Zar zor 2 saat odun aradım. Evimin yanı ağaçla dolu da ağaçları kırmak istemiyorum. Çünkü bugünlere falan sakladım işte ağacımı. Gireyim arkadaşlar hemen. Bakın bu da o Creeper'ın kafası. Kapat. Kafama da giydim bir tane Creeper kafası. Çıkarayım bence. Aynen. Creeper kafası. Çıkar bunu. Lan bir sürü cam şey alayım. Tamam. Bir tane bunu alayım. Birkaç tane de bunu alayım. Ben çok şuraya koyayım arkadaşlar bunu. Bir kılıç alacağım. Bir balta alacağım. Bir bunu. Bir de bir şey gerek var mı? Bence yok başka bir şey gerek. Bunu da koysam şuraya şekil durar mı? Öf, ne şekil durdu ha. Eh, çıkayım ya dışarıya. Ne yapsam, ne yapsam? Ah, oyun kasıyor ya. Ah, koyun kardeş, seni öldürmem gerekiyor. Kusuruna bakma. Öldürmek istemezdim. Buralarda hep dikenli otlar. Ah! Eşhedü en la ilahe illallah. Oo, ölüyordum az kalsın arkadaşlar. Arkadan Creeper'ın biri bize pusu kurdu. Allah, şimdi bu çiçekler kuruyor bize pusuyu. Gebertiyordu beni ya, manyağa bak. Arkadan yaklaştı, öldürüyordu. Eşhedü en la ilahe illallah. Gireyim ya. Korkmaya başladım ha arkadaşlar ben bu Creeper'lardan. Kika. Arkadaşlar ben şimdi biraz madene ineceğim. Ama meşalem yok işte, sıkıntı o. O yüzden biraz kömür bulmam lazım. Madende ne yapacağım arkadaşlar? Birkaç elmas bulurum. O elmasla... Kurt kardeş yer misin? Yemezsin değil mi? Niye yemezsin? İllaki siz, ben vallahi sokakta ne bulursam yiyorum he. Siz illaki kemik mi yiyeceksiniz? Halinize yazık ya. Halinize yazık.
Burada inelim arkadaşlar. Vallahi anca şey yiyorlar. Anca boş boğazlık yapıyorlar ya. Ve o yüzden hiç sevmiyorum kurtları. Seviyorum da yani böyle kurtları. Bazı kurtlar her şeyi yiyor arkadaşlar. Kömür bulacağım. Bir de fırın yapsak arkadaşlar. Taş kazma falan. Ne güzel olur ha. Taştan zırh yok. Arkadaşlar nasıl zırhla geçiyorum? Bakın bir zırhıma bakın. Bir dakika. Deri zırhla geziyorum resmen. Kömür de yok ki dayı. Şu kömür müydü? Yok değilmiş. Çıkalım. Ama biz kendimize birkaç taş eşya yapalım değil mi? Bakalım neler yapabiliyoruz. Arkadaşlar ben bir tane ocak yaptım. Çitle yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Çitle hayvanlar falan yapacağım. Hayvanlar falan bakacağım. Şuradan bir şey alayım arkadaşlar. Çubuk alacağım. Açlığımı gidermek için. Şuradan etleri de alayım. Şurada pişirelim arkadaşlar. Nasıl fikir? Yok, yakıt al, yakıt aşağıya giriyordu. Sen pişman zaten sen. Yiyelim arkadaşlar. Kendime bir tane tarla yapacağım aslında. Sen bana oradan bir... Yapamıyor muyum ya? Öf. Hiç mi şeyim yok? Ha, odunum varmış tamam. 64 odunum varmış hem de. Çok güzel. Şuraya koyalım. Zaten 3 tane şey de yeter. Lan yanlış tuşa bastık. Sen kapan. Pişiyor. Tamam arkadaşlar. Bir tane çapa yapacağız. Akşam oluyor. Neden akşam olmasından korkuyorum? Canavarlar gelecek. Bir şurayı yapıyorum arkadaşlar. 2, 3. Daha çabuk büyür. Hatta 4. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Bu tarla bizim geçimimizi sağlayacak. 4 adet tarla. Creeper öldürebilirsem aman işte Creeper diyorum ya. Arkadaşlar iskelet falan öldürürsem çok iyi olur. Burada kurtlar falan var ya. Aa, beni vuramazsın. Ben kaç yıl boyunca iskelet öldürme profesyonelliğine gittim. Ama ikisini de öldüremem yani. Abartmayın. Yuh. Yuh. Aa! <laughs> Ah. Arkadan sinsice dolaşan creeper'lar. Creeper öldüreceğim lan seni. Üf, üf. Sinirimi bozuyorlar ya. Böyle yanarsınız işte. Vatan hainleri. Irz düşmanları. Bir tane daha patlayacak diye korktum. Pıs diye ses geldi sanki.
Arkadaşlar. Alalım şunları da. Toprakları da alalım. Bir şey olmaz. Zırhımızı da giyelim arkadaşlar. Kafamız askeri olarak duruyor. Bence daha güzel. İnşallah bizim tarlamıza bir şey olmamıştır. Geçim kaynağımız tarla yok, yaşıyor. Değil mi? Aynen. Bu tarla bir gün bitecek arkadaşlar. Bitince tekrar edeceğim. Creeper kafası var. Açıl bakayım. Şuraya gir. Ha, et yapmıştım değil mi? Ha yok, ölmüşüm zaten. Senin sonuna yerim et. Şunu alalım. Ya var mı başka? Yok. O zaman arkadaşlar hemen gidelim. Bunu da ekelim. Ekme biçme işlerindeyiz bildiğiniz gibi biz. Baba. Hop. Şunları kırarsak. Aa, ağaç falan vermişler. Tamam, güzel güzel. Ağaç vermeleri güzel arkadaşlar. Dikeriz ağaçları şöyle. Şöyle. Ağaçları dikersek arkadaşlar ne olur? Fidan verir bize. Yani daha çok fidan, daha çok ağaç. Gördüğünüz gibi. Bunlar da bayağı bir fidan biliyor. Şu büyükler bayağı bir fidan veriyor arkadaşlar. Bunları kesince fidan alıyorsunuz. Şunu da kes. Şunu da kes. Şunu da kes. 3 tane daha fidanımız oldu arkadaşlar. Yine iyiyiz. 4. Wow. 5 yok. 5. Yine yok. 5'i şuradan verebilirsen güzel olur. Yok. Buradan ver. Hadi dayı buradan ver. Hadi emmi. Hadi emmi. Hadi emmi. Hadi emmi. Hadi dayı ya. Aha verdi vallahi. 5'i verdi. O zaman gidelim arkadaşlar. Hemen 5. 5 şey daha kazalım arkadaşlar. Şurada neredeydi bizim tarlamız? Şurasıydı değil mi? Aynen. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şu suyun yanına yapmamız da iyi oldu arkadaşlar. Kurtçuk. İskeletler öldü mü? Hadi ya, iskeletler ölmüş olun. Siz ölmez. Tilki, tilki. Aman Allah'ım. Tilki. Bütün tavukları ye. Ye bana gönder, tamam mı yarısında? Okey. Bölüşelim ha? Nasıl fikir?
Lan tavukları öldürme ya da bırak bırak bırak, ben seni öldüreceğim bak. Öldürme tavukları. Tamam, çit yapacağız değil mi arkadaşlar biz? Oo, unuttum. La bas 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 bas. Çit unuttuk arkadaşlar ya. Şuradan bir sürü çubuk kazalım. Kaz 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 kaz. Tamam, bir sürü kazıyoruz arkadaşlar. Şunları alalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Bizim kapımız var değil mi? Aynen, kapı var. Şurayı kır. Niye kırıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Kapıyı buraya yapacağım arkadaşlar. Şunu kıracağım. Şunu da kıracağım. Hadi elimizdeymişken şunları da kıralım. Şuraya da şey yapacağız arkadaşlar. Şunu al. Şunları al. Hayır, yanlış yere yanlış şey koydun aslanım. Biliyoruz askersin, bu işlerden anlamasın da. Anlaman gerekiyor. Reis. 3, 4, 5, 6. Oo, bu olmadı. Bu kötü oldu reis. Reis bu kötü oldu reis. Girsek. Wow, reis. It's no good eh. It's not good. Yes. But this football. What can I do? Lan yanlış şeyi yanlış yere koyuyorsun. Benim bozuyorsun reis. Kapat şunu. Şimdi Minecraft'ın serisini gelmesini istiyorsanız daha çok like atın. Yani ne kadar gelirse bize yarar. Like gelmiyorum yani. Ne kadar atarsanız size yani. Bana değil. Bana giren hepiniz de <laughs> şaka yapıyorum arkadaşlar. Şuraya bir tavuk reis. Tavuk. Bana tavuk getirin lan. Tilki nerede? O tilkiyi ben öldüreceğim ama. Tilki öldürmezsem tavuklarım burada bitmez. Lan tilki, tavuklarımı rahat bırakmazsan ben de seni rahat bırakmam, okey? Gel lan buraya. Seni öldüreceğim ve tavuklar benim olacak.
Ondan sonra da ben onları öldüreceğim, tamam mı? Tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Hadi çim ver bana, çim. Lan tavuğu bırak. Tavuğu bırak lan. Tavuğu bırak. Onlar benim. Benim lan. Onlar benim. Ben sana demedim mi de tavuğu rahat bırakırsın ya da ben seni rahat bırakmam diye. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne ölmez varlıkmışsın be. Ay seni. Tavukları rahat bırakmıyor ya. Manyağa bak. Lan manyak. Tavukları rahat bırakmazsam ben de seni rahat bırakmayacağım. Biliyorsun değil mi? Öldü. İçinden tavuk eti çıktı. Ne oldu lan? Ha? Tavuklara sunulurken iyiydi. Allah Allah, manyağa bak ya. Ya hocam bir kemik ver ya bana. Kemik lazım. Bir kemiği bana hor mu görüyorsun? Üf, bir kemik bulmam lazım benim. Aha tamamdır. Ya. Nasıl koşacaklar şimdi yanıma, iyi izleyin arkadaşlar. Ben burada dursam bile gelirler de. Boş verin. Ben gideyim, belki beni göremezler. Tavuk! Lan koyun, tavuklar nerede? Sen bana söylemezsen vururum lan sana. Tavuk kardeş. Canım kardeşim. Canım kardeşim, seni evime almak istiyorum. Tavuk. Lan tavuk. Tavuk. Neredesin lan? Madene falan inmedin değil mi? Doğruyu söyle bana. O tilki öldürdüyse cesedini çiğnerim ha. Ceset zaten çiğnedik de. Belki tekrar çiğnerim ha. Okey. Tavuk, tavukçuk, tavukçuk Hasan. Hasan gel la buraya. Gel buraya. Manyak. Ne zamandır seni arıyorum. Yürü. Seni evime götüreceğim. Orada seni besleyeceğim. Gel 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 gel. Geliyorsun değil mi? Gel çabuk gel. Oyun kasıyor la. Dur hemen. Tamam düzelt gel. Tavuk gel. Bas tavuk, bas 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 bas. Gel. Gel. Islanmıyorum, gel. Gel gel gel. Gideceğim sana bir tane vereceğim ama takip edeceğim beni, okey? Gel.
Gel gidelim. Gel. Aha sen şimdi ne yapacaksın burada? Ha? Sen şimdi burada ne yapacaksın? He? Sen şimdi burada ne yapacaksın? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tavuğumuz oldu. Şimdi bunları da koyalım. O çimi bence koymayalım aynen. Bir şey daha yapabiliriz. Şunları koyalım arkadaşlar. Çim sen dur. Ha, o çimi ektikten sonra da videoyu kapatırım artık. Kaç dakika olmuş? Bayağı bir oldu yani arkadaşlar. Lan. Hı. Koy şuraya. Şunu kapat. Şunu kapat. Şunu koy. Şunu koy. Tavuk reis bekle beni. Oo. Bakın bitmeye başlamışlar. Oo. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.